Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber EFOOTBALL 2024 mobil hakkında detaylı bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Dün arkadaşlar detaylı bir bilgilendirme videosu ve efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi arkadaşlar. Konami'nin bizlere vermiş olacağı hediyeler hakkında, bedava bir şekilde Neymar kampanyası hakkında. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Neymar kampanyası hakkında bilgiler geldi. Şimdi arkadaşlar EFOOTBALL 2024 Mobile'in yeni görüntüleri ve ilk görüntülerini arkadaşlar sizlerle paylaşmak istiyorum. EFOOTBALL 2024 Mobile'in ilk oynanış videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anki görüntülerimizi arkadaşlar Konami'nin resmi bir şekilde görüyorsunuz. Şu an arkadaşlar ekranlarınızda da ekrana yansıtılmış bir şekilde. Şimdi bunu neden gösteriyorum arkadaşlar? Konsol ile artık mobil birleştiği için arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok, hiçbir ayrım yok arkadaşlar. Bu şekilde olacakmış oyun. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ufak tefek tabii ki de görünümünde vesaire değişiklikler olabilir ama oyunun kabataslağı bu şekilde olacakmış. EFOOTBALL 2024 Mobile'in ilk oynanış videosu, çünkü bildiğiniz üzere betası çıktı. İlk oynanış videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında da lütfen belirtin. Ona göre de arkadaşlar bugün içerisinde ya canlı yayında Futbol 2024 Mobil oynarız ya da arkadaşlar Futbol 2024 Mobil'in görüntülerini sizlerle paylaşırız. Detaylı bir şekilde ya videosu gelir ya da canlı yayın olarak açabilirim. Lütfen yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtin. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev EFOOTBALL parası çekilişimizde devam ediyor. Videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni dev EFOOTBALL parası çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı da ilerliyoruz çekilişlerimizde de arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. EFOOTBALL 2024 Mobile'e geçmeden önce bildiğiniz üzere 4 Eylül tarihinde EFOOTBALL 2024 Mobil çıkacak. 3 gün bakım ile beraber.
EFOOTBALL 2024 mobil ile beraber arkadaşlar Konami'nin bizlere vermiş olacağı kampanyaların arasında şunlar da yer alıyor. Ama arkadaşlar şunu da belirteyim. Japonlara, yani Japonların oyunu olduğu için arkadaşlar Konami arkadaşlar kendi ülkesine farklı hediyeler de veriyormuş. Şu an geçmişte bildiğiniz üzere bir 30.000 GP, pardon 30.000 Coins kampanyası yer almıştı. Onunla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelmişti geçmiş zamanlarda. Eskiden beri bizleri izleyenler varsa veyahut da geçmişteki videolarımıza bakarsa zaten haberdar olurlar. 30.000 Coins kampanyası tekrardan yenilenebilirmiş arkadaşlar. Bu kampanyadan ama bildiğiniz üzere çoğu kardeşimiz yararlanamamıştı. Ben elimden geldiği kadarıyla desteklerimizi belirtmiştim arkadaşlar 30.000 Coins kampanyasında. Şimdi arkadaşlar 30.000 Coins kampanyasında Konami'nin bizlere vermiş olacağı hediyelerin arasında arkadaşlar Japonlara verileceği için part part veriliyor. 5000 coins, 5000 coins, 5000 coins olarak arkadaşlar. Bunlar da tabii de maç challenge'ları, etkinlikler vesaire bonus hediyeler olarak ilerliyor. Konami'nin arkadaşlar bu kampanyasıyla beraber ben de sizleri arkadaşlar bilgilendirmiştim ama şunu da belirtmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar Konami'den ve sizlerden çok ısrar geldiği için Japonya eskiden mesela VPN yardımıyla seçebiliyorduk ama şu anlık VPN'ler pek fazla işe yaramıyor. Daha doğrusu yarayan VPN'ler yok mu? Var ama çoğu piyasadaki VPN arkadaşlar sırf para kazanayım diye kurulmuş bir uygulamadır. Bunu da belirtmek istedim. Benim eskiden peki kullandığım VPN'ler nelerdi onları söylemek istiyorum. Hola VPN, UFO VPN, Panda VPN ama bunların da çoğu arkadaşlar sürümden telif yediği için kaldırılmış. Şu an fake VPN'ler Play Store'da, Apple Store'da yer alıyor. Ben de arkadaşlar şu anlık araştırma içerisindeyim. VPN bulduğumda, adam akıllı bir VPN bulduğumda büyük ihtimalle şu an UFO VPN üzerinde çalışıyoruz. Ve UFO VPN'yi arkadaşlar tekrardan aktif hale getirmeyi düşünüyorum. Ve aktif hale getirildiğimizde de arkadaşlar Japonya'ya nasıl bağlanırız ve Japonya'daki hediyelerden bizden nasıl yararlanabiliriz hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir de arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere Japonlara hediye verirken sunucuları birleştirdiği için ilk oyuna giriş yaptığımızda ben Türkiye'yi seçtim. Mesela Japonya'yı seçseydim Japonya'daymışım gibi sanki hediyelerden yararlanacaktım. Ama bu sefer de Avrupa sunucusundaki oyuncularla oynayamayacaktım. Pinkler vesaire alacağım için ana hesabımda Türkiye'yi seçtim. Eğer sizler de ikinci bir hesap oluşturmak istiyorsanız, çünkü çoğu kardeşimiz bulunduğu ülkeyi seçtiğini biliyorum arkadaşlar. Sizler de ikinci bir hesap oluşturacaksanız Japonya'yı seçmenizi tavsiye ederim. Gene arkadaş maçlarında vesaire bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama arkadaşlar en azından hediyelerden yararlanmış oluyorsunuz. Yani bu noktada da arkadaşlar gayet güzel bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Şu an arka planımızdaki arkadaşlar sızıntı görsellerimizde görüyorsunuz. EFOOTBALL 2024 mobildeki arkadaşlar ana yüzünü, ara yüzlerini görüyorsunuz. ANALİG hakkında da arkadaşlar ufak ufak görseller, ufak ufak bildirimler çıkıyor. ANALİG hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim.
EFOOTBALL 2024 mobildeki arkadaşlar büyük kampanya 30.000 joystick kampanya hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Gün içerisinde arkadaşlar 3 video yetiştirebilirsem yetiştiririm. İnşallah da yetiştiririm. Ve pazar günü arkadaşlar büyük bir bilgilendirme videosu gelecek. Hepsini arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla sırasıyla yetiştirmeye çalışıyorum. Konami'nin arkadaşlar şu andaki bizlere vermiş olduğu hediyeleri, etkinlikleri sırasıyla ve Konami'nin arkadaşlar şu andaki EFOOTBALL 2024 mobil ile yapmış olduğu açıklamaları ve görselleri sırasıyla paylaştırmak istiyorum. Birazcık arkadaşlar hızlı hızlı konuşmak istedim. Çünkü konumuz EFOOTBALL 2024 mobildeki bir hayli çoktu ve EFOOTBALL 2024'teki mobildeki daha doğrusu görselleri gördüğümde bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Konami'nin arkadaşlar en ufak bir duyurusunu, en ufak bir bilgilendirmesi olduğunda hemen sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizler de arkadaşlar son dakika bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir ve tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ücretli üyeliklerimiz de vardır. Onlara da avantajlar tanıyoruz. Katıl kısmından 2,5 liraya yani cüzi bir miktarı alabilirsiniz arkadaşlar. Bizlere destek vermek istiyorsanız bu noktadan da TikTok Samet Aydoğan YT yazarak arkadaşlar TikTok'a buradan da bizleri takip ederseniz buradan da canlı yayınlarımıza başlamayı düşünüyorum açıkçası. EFOOTBALL 2024 mobilde arkadaşlar görsellerimizi elimden geldiği kadarıyla bulabildiğim kadarıyla görselleri buldum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar oynanış videosunu, ilk defa oynanış videosunu görmek istiyorsanız EFOOTBALL 2024 mobil hakkında da onu da arkadaşlar sizlerle paylaşabilirim eğer yoğun bir istek olursa. Evet arkadaşlar bilgilendirmemiz de bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Bay bay.